By Öz Gold Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Öz, Kahramanmaraş'ta üretici firmayız. Dünkü İtalya'dan Kahramanmaraş'a ziyarete gelen işbirlikçilerimiz ve meslektaşlarımızla birlikte dün bir görüşme oluşturduk. İşbirliğiyle bizim Kahramanmaraş'tan direkt İtalya'ya bir şeyler üretip onlarla iş kuraraktan ön görüşmelerini yaptık. Ön görüşmelerinden elimize güzel sonuçlar geçti. Güzel fikirler geçti. Bu zamanla bunu değerlendirip de Maraş'ın ufkunu açabilmek için biz Kahramanmaraş kuyumcuları olaraktan bir şeyler katmak istiyoruz. İlk görüşmelerimiz olumlu geçti. Bundan sonraki şeylerin, yani görüşmelerin daha sıkı bir vaziyette en kısa zamanda faaliyete geçirme taraftarı olduğunu söyleyelim. Bu tarz projelerin devamının gelmesi taraftarıyız. Sürekli daha iyi başka ülkelerle, başka yerlerle ticaret oluşturup Maraş'ın bir şeyler katabilmek için biz firmalar adına her şeye hazırlıklıyız. Güzel bir çalışma oldu. Devamını talep ederiz.